Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün logaritma ile ilgili geliştirici test on ikiyi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. yedi üzeri eksi iki artı logaritma yedi tabanında a artı iki a'nın değeri doksan sekize eşit ise a değeri kaçtır? Üslü sayılar yardımıyla ben bu ifadeyi yedi üzeri eksi iki çarpı yedi üzeri logaritma yedi tabanında a değeri çarpı yedi üzeri iki a eşittir doksan sekiz şeklinde yazabilirim. yedi üzeri eksi iki değeri bir bölü yedinin karesine eşit. Şimdi şurada logaritmanın özelliğini kullanırsak bu yedi ile a değeri yer değiştirebilir. Yani burası a üzeri logaritma yedi tabanında yedi olacak. Çarpı yedi üzeri iki a eşittir doksan sekiz dediğimiz sayı da iki çarpı yedinin karesine eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsak ve logaritma yedi tabanında yedinin değeri de bir olduğundan burası a çarpı yedi üzeri iki a eşit olacak iki çarpı yedi üzeri dörde. Şimdi bu eşitliğin sağlanması için arkadaşlar dikkat ederseniz a değerini iki alırsak a eşittir iki için burası iki çarpı yedi üzeri dört olur. Karşı tarafta iki çarpı yedi üzeri dört olduğundan dolayı eşitlik sağlanır. Aradığımız a değeri o yüzden ikiye eşit olacak. Doğru seçenek Denizli. Logaritma küp kök iki tabanında kök altı artı iki artı yine logaritma küp kök iki tabanında kök içerisinde beş eksi kök yirmi dördün toplamı kaça eşittir? İsterseniz şu kök içerisinde kökün olduğu ifadeyle başlayalım. beş eksi kök yirmi dört. Şimdi şu yirmi dört dediğimiz ifade dışarıya iki kök altı diye çıkacaktır. Şimdi biz bu ifadeyi yaparken şu içerideki sayı iki tane sayının çarpımı şeklinde yazılacak ve altıya eşit olacak. Toplamları da beşi verecek şekilde ayıracağız. Bunu da ayırırsak üç ile iki olacaktır. Çarpımları altı, toplamları beş. Arada eksi olduğundan dolayı büyük sayının kökünden küçük sayının kökünü çıkartacağız. Yani bu ifade kök üç eksi kök ikiye eşit.
Şimdi şu kök altı artı ikiye gelirsek bu ifadede kök altı artı kök dörde eşittir aslında. Bunu da kök iki parantezine alırsam bunu da kök üç artı kök ikinin çarpımı şeklinde yazabilirim. Düzenli yazıyorum. Burası logaritma küp kök iki tabanında. Tabanları aynı, arada toplam olduğundan dolayı bunları çarpım şeklinde yazabiliriz. Yani kök iki çarpı şurası kök üç artı kök iki çarpı bulduğumuz değer ifadede kök üç eksi kök ikiye eşit. Şimdi burası logaritma küp kök iki tabanında kök iki çarpı eşlenikli sayılar çarpılırken birinci sayıyla birinci sayı yani kök üç ile kök üç çarparsak üç. İşaretleri çarpacağız. Bir de ikinci sayıları çarparsak kök iki ile kök ikinin çarpımı iki olur. üç eksi ikiden burası bire eşit. O zaman geriye kalan ifadeyi de üslü ifadeye çevirirsek kök iki değeri iki üzeri bir bölü iki eşittir. Küp kök ikinin değeri de iki üzeri bir bölü üçe eşit. Ben bunu bir bölü ikiyi bir bölü üçe böleceğim. Bu da üç bölü iki olarak sonuç bulduracaktır. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneği. Bir bakteri türü her altı saatte bölünerek iki katına çıkmakta. Bir günün sonunda bakteri sayısı seksen bin olduğuna göre günün başlangıcındaki bakteri sayısı kaçtır? Bakteri sayısını günün başlangıcında x dersek x tane bakterimiz olsun. Başlangıç. Şimdi bir gün toplamda dört tane altı saatten oluştuğundan dolayı tek tek altı saatin sonunu düşüneceğiz. Birinci altı saatin sonunda bakteri sayısı x iken iki katına çıkacak. Yani iki x olacak. İkinci altı saatin sonunda iki x iki katına çıkarsa dört x. Üçüncü altı saatin sonunda dört x iki katına çıkacak sekiz x. Ve sonuncu altıncı saatimiz sekiz x de iki katına çıkarsa on altı x tane ortamda bakteri olur. Bu sayısı da seksen bine eşit olduğundan dolayı eşitleme yaparsak seksen on altının tam beş katına eşit. X buradan beş bin olarak bulunacaktır. Başlangıçtaki bakteri sayımız beş bine eşit. Bu şekilde arkadaşlar ln x artı ln y üçe eşit. Ln x çarpı ln y eksi ona eşit. Denklem sistemini sağlayan x, y noktalarının koordinatlar çarpımı hangisine eşittir diye sormuş. Şimdi şöyle yapalım. Bunu tek bilinmeyene indirebilmek için arkadaşlar ikinci denklemde ben ln y gördüğüm yere şunu yazayım. Her tarafı ln x'e böldüğüm zaman ln y dediğim ifade eksi on bölü Ln x'e eşit. Birinci denklemde bunu yerine yazarsam yani ln x burası eksi on bölü ln x olur. Bu da eşittir üç. Şimdi bu ifadede bir değişken değiştirmesi yaparsak yani ln x'e de m diyelim arkadaşlar. Daha kolay bir ikinci dereceden denklem çıksın. Burası m eksi on bölü m değeri eşittir üç. Burayı da m ile genişletirsek burası m kare eksi on eşittir üç m olur. üç m'yi de bu tarafa atarsak burası m kare eksi üç m eksi on eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırdığımız zaman m'ye m, burası da eksi beşe artı iki, m değeri buradan beş ya da m değeri buradan eksi iki olarak bulunur. M değerini beş olarak alırsak arkadaşlar ln x değerimiz beşe eşit olsun. Buradan ln x değeri beş olduğu zaman ln y değeri eksi ikiye eşittir. Ln y değeri eşittir eksi iki. Bu da x değeri buradan logaritmanın tabanı e olduğundan üstel fonksiyonu çevirirsek burası e üzeri beş eşit olur. Buradan da y değerimiz e üzeri eksi ikiye eşit. X ile y'nin çarpımı da buradan e üzeri beş ile e üzeri eksi ikiyi çarparsak e üzeri üçü buluruz. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır. Son sorumuz da şu şekilde. bir küçüktür logaritma beş tabanında x eksi beşten, o da küçüktür ikiden. Bu eşitsizliği sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Şimdi bir ve ikiyi logaritma beş tabanında yazmaya çalışacağız. Logaritma beş tabanında beş yazabiliriz bir gördüğümüz yere. Bu da küçüktür. Logaritma beş tabanında x eksi beş değeri. Bu da küçüktür. Logaritma beş tabanında iki olabilmesi için bunun yirmi beş olması gerekir. Şimdi biz eşitsizliklerde şunu biliyoruz. Tabanı birden büyük logaritmalarda üstleri karşılaştırırken eşitsizliğin yönü değişmez. Yani ben bu ifadede beş küçüktür x eksi beş, o da küçüktür yirmi beş şeklinde bir eşitsizlik yazabilirim. Her tarafa beş eklersek alt sınır on, x eksi beş x'e dönüşür. yirmi beşe de beş eklersek aradığımız x değeri on ile otuz arasında sayılar olacaktır. Şimdi burada kaç tane tam sayı vardır? Bunu da terim sayısı formülünden bulursak, yani ilk sayımız bizim on birden başlayacak, yirmi dokuza kadar devam edecek.
Terim sayısı eşittir. yirmi dokuzdan on bir çıkartıp artış miktarı bire bölüp bir ekleyeceğiz. yirmi dokuzdan on bir çıkarsa burası on sekiz, bir eklersek terim sayısı on dokuz olarak bulunmuş olur. Doğru seçeneğimiz Ceyhan. Evet arkadaşlar, son sorumuzda da eşitsizlik kavramları ile ilgili bilgilerimizi kullandık. Bugün aslında e, bakteri sayısındaki denklem soru çözümüyle yine logaritmanın özelliklerini kullanarak aslında işlemler yapıyoruz. Bir de Ö S Y M aslında logaritma sorularında elenli soruları e, sormayı seviyor arkadaşlar. dört tane soru soruyorsa bunlardan bir tanesi logaritmanın e tabanıyla ilgili kısmıdır. O yüzden ln'le ilgili sorularda değişken değiştirme yardımı yaparak sorunun çözümüne ulaştık. Bundan sonraki videolarımızda da yine logaritma çözümlerine devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.